Herkese merhabalar, Dertap'a hepiniz hoş geldiniz. Bu serimizde e, yönetmen Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri üzerine konuşacağız. Hani elimizdeki kaynaklardan derlediğimiz bilgilerle yönetmenin o kendine has sinema dünyasının derinliklerine birlikte inmeye çalışacağız.
Evet, bugün de yönetmenin e, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı ikinci uzun metraj filmi Mayıs Sıkıntısı'nı konuşalım diyoruz.
Hı hı.
Renkli çekilmiş, otuz beş milimetre filmi, yüz otuz dakika sürüyor ve ilginç bir yanı da var. Sadece dört kişilik küçücük bir ekiple tamamlanmış bir film bu.
Vay canına, dört kişiyle. Peki amacımız ne bugün? Yani bu erken dönem oldukça kişisel olduğu anlaşılan filmin öne çıkan tarafları neler? Hangi temaları işliyor? Yönetmenin o dönemki sanatsal arayışları ne yöndeydi? Biraz bunları açalım istiyorum sizin için.
Tamamdır. Film e, temel olarak şunu anlatıyor. Yönetmenin kendisi gibi, yani bir benzeri diyelim, Muzaffer adında bir karakter kasabasına geri dönüyor.
Evet.
Ve amacı kendi ailesini, özellikle de annesiyle babasını kullanarak bir film çekmek. İşte bu da bizi doğrudan şeyle karşılaştırıyor. Hani film içinde film durumu, meta sinema dediğimiz kavramla.
Anladım anladım. Bu fikirde sanırım yönetmenin bir önceki filmi Kasaba'nın çekimleri sırasında yaşadıklarından, gözlemlerinden doğmuş biraz da, değil mi?
Aynen öyle. O süreçteki deneyimler, gözlemler bu filmin temelini atmış aslında.
Peki filmde hangi hikayeler, hangi temalar daha çok öne çıkıyor? Mesela babanın o ağaçlarla olan mücadelesi çok konuşulur.
Hı hı, evet, o çok merkezi bir tema. Filmdeki baba karakteri ki yönetmenin babası Emin Ceylan canlandırıyor, kendi dikip büyüttüğü meşe ağaçlarını orman idaresi kesmek istiyor.
Hmm.
İşte bu karara karşı verdiği mücadele filmin en dokunaklı, en katmanlı taraflarından biri bence.
Neler çıkıyor peki bu mücadeleden tema olarak?
Yani bir sürü şey var aslında. Mülkiyet meselesi var, toprağa, doğaya aidiyet hissi var, bürokrasinin o soğuk, anlamsız yüzüne karşı bir direniş var.
Evet.
Tabii bir yandan da idealizm ve onun getirdiği hayal kırıklığı. Bir de şey detayı var, baba sadece orman idaresine karşı değil, aynı zamanda köylülerin de hani kısa yoldan tarla açmak için ağaçları kesme ihtimaline karşı da korumaya çalışıyor o ağaçları. Böyle bir inatçı, korumacı tavrı var.
Çok ilginç. Bir yanda bu baba hikayesi, diğer yanda da Muzaffer'in, yani yönetmen karakterinin filmini çekme çabası var.
Ailesini yönetmeye çalışıyor, onlardan doğallık bekliyor ama işler pek de kolay olmuyor sanırım.
Hiç olmuyor. O süreçteki zorluklar çok güzel işlenmiş. Yani ailesi amatör oyuncular sonuçta, kameranın önünde nasıl duracaklarını, film bitince ne olacağını falan düşünmeye başlayınca o aranan doğallıktan ister istemez uzaklaşıyorlar.
Hı hı.
Yönetmen de notlarında bundan bahsediyor zaten. Oyuncuyu asıl kısıtlayan kamera değil, kafasındaki o beklentiler, sonuçları düşünme hali diyor. Bu da tabii sahicilik peşindeki bir yönetmen için başa çıkması zor bir durum.
Tabii tabii. Bu ana hikayelerin yanında küçük ama etkili yan hikayeler de var filmde. Mesela Saffet karakteri, onu canlandıran Mehmet Emin Toprak'ın kendi hayatından izler taşıyormuş galiba.
Evet evet, öyle bir durum var. Saffet'in hikayesi oyuncunun kendi yaşamından esintiler taşıyor. Bir de Küçük Ali'nin o meşhur yumurta taşıma görevi var. Çok basit ama çok etkileyici bir sahne dizisi o.
O nereden geliyormuş peki?
O da ilginç, Ahmet Uluçay'ın bir çocukluk anısına dayanıyormuş. Hani bir çocuğun sorumluluk almayı öğrenmesi kendine has bir aile geleneği üzerinden anlatılıyor. Çok naif, güzel bir bölüm.
Bir de kaplumbağa sahnesi var değil mi?
O da akılda kalıcı. Evet, kaplumbağa sahnesi yönetmenin yine kendi çocukluğundan bir anıymış. Hani kaplumbağayı önemli bir oyun aracı olarak gördüğünü söylüyor ama şeyden özellikle kaçınıyor, sembolik anlamlar yüklemekten.
Hmm, ilginç. Ne diyor peki?
Daha çok diyor o kaplumbağaya karşı hissedilen bir tür vicdani durum, bir sorumluluk hissi. Bunu yansıtmak istedim diyor. Sembolizmden ziyade daha insani bir duyguya odaklanmış.
Anladım. Peki biraz da filmin diline, üslubuna bakalım isterseniz. Hani o gündelik hayatın sıradanlığına, durağan anlara odaklanması çok belirgin. Sanki her an, her küçük olay bir film konusu olabilirmiş gibi.
Kesinlikle. Taşra'nın o meşhur sıkıntısı dediğimiz şey, yani o durağanlık, melankoli hali filmin atmosferine tamamen sinmiş durumda.
Bu atmosfer görsel olarak nasıl kuruluyor peki? Özellikle o Bruegel benzetmeleri çok yapılır bu film için.
Hani geniş manzaralar içinde aynı anda birçok farklı karakter kendi küçük hikayesini yaşar ya.
Evet evet, kalabalık sahneler.
İşte filmde de benzer bir yapı var. Geniş peyzajlar, doğayla insanın iç içeliği, köylü hayatının ayrıntıları, Bruegel'in Hasatçılar tablosundaki gibi burada da ağaç imgesi görsel olarak çok güçlü ve merkezde.
Sadece Bruegel'in mi, Çehov atmosferi de hissediliyor sanki, ne dersiniz? O karakterlerin iç sıkıntıları, konuşmaların altındaki gerilimler, melankoli.
Kesinlikle Çehov etkisi de çok belirgin. Karakterlerin o iç dünyaları, diyalogların sadeliğinin ardındaki o duygu yoğunluğu, melankolik hava, bütün bunlar Çehov'u hatırlatıyor.
Bu atmosfer, yönetmenin amatör oyuncularla, yani kendi ailesi ve çevresiyle çalışmasıyla birleşince filmin o özgün dokusunu oluşturuyor.
Bir de şey notu var, bu film yönetmenin ilk kez tamamen bitmiş bir senaryoyla çalıştığı filmmiş. Öncesinde daha farklı mı çalışıyordu?
Evet, kasabada daha çok doğaçlamaya dayalı bir yapı varmış sanırım. Mayıs sıkıntısıyla birlikte daha planlı, senaryoya dayalı bir döneme geçiyor diyebiliriz.
Teknik olarak peki, dikkat çeken başka neler var?
Şey var mesela, bu yönetmenin sesli çektiği ilk film. Bunun için özel bir kamera aldığından bahsediliyor kaynaklarda.
Aa evet, o önemli bir adım tabii.
Ekipman yine çok kısıtlı. Kasabadaki gibi dört kişilik bir çekirdek kadro var sadece. Görsel olarak da geniş açılı doğa manzaraları çok kullanılıyor. Ama karakterlere yaklaştığında dar açılı lensler ve özellikle sığ alan derinliği tercihi dikkat çekiyor.
Yani karakteri arka plandan ayırıp ona odaklanıyor.
Aynen öyle. Bu da karakterlerin iç dünyasına daha çok yaklaştırıyor bizi.
Yönetmenin kendi söylediklerine bakınca sinemayı biraz kişisel bir dertleşme, bir tür melankoliyle başa çıkma aracı gibi gördüğünü anlıyoruz sanki.
Evet, öyle ifadeleri var. Hani gözlemlediği gerçek hayatla filmlerde gördüğü sunulan hayat arasında bir oransızlık hissettiğini ve bu mesafeyi kapatmak istediğini söylüyor. Sahicilik, doğallık arayışı onun için çok temel bir motivasyon.
Peki tüm bunlar bizim için, izleyici için ne ifade ediyor? Bu filmi neden önemsemeliyiz?
Bence çok evrensel temaları var. Yani aile bağları, köklere dönüş, bir sanatçının o üretim sancıları, kurduğu hayallerle hayatın gerçekleri arasındaki o bitmeyen çatışma, bunlar hepimize dokunan şeyler.
Hı hı.
Bir de tabii Nuri Bilge Ceylan'ın erken dönem üslubunu, gerçekle kurguyu nasıl ustaca iç içe geçirdiğini görmek için harika bir fırsat sunuyor Mayıs Sıkıntısı.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu incelememizde gördük ki Mayıs Sıkıntısı, Nuri Bilge Ceylan'ın kendi ailesini, kendi film yapma deneyimini merkeze alan son derece kişisel ve katmanlı bir çalışma.
Evet.
Film, yönetmenin taşra yaşamına, zamanın akışına, insan ilişkilerine ve sanatın doğasına dair o erken dönem bakışını, Bruegel ve Çehov gibi etkilenmeler taşısa da kendine özgü bir görsel dille anlatıyor.
Aynen. Amatör oyuncu kullanımı ve o bitmeyen doğallık arayışı da filmin temel taşlarından diyebiliriz.
Peki izleyicilerimiz için akılda kalacak, üzerine düşünecekleri son bir şey söylesek?
Belki de hani o baba karakterinin ağaçlarla kurduğu o derin inatçı bağ ve mülkiyet meselesi. İnsanın toprakla, doğayla kurduğu ilişki nereye dayanıyor? Bir şeyi sahiplenme, koruma isteği, aidiyet duygusuyla nasıl bu kadar güçlü bir şekilde birleşebiliyor? Hmm, belki bu sorular filmin ardından zihnimizde dönmeye devam edebilir.
Harika bir nokta.
O zaman bu haftalık bizden bu kadar diyelim.
Evet.
Bu yayınımızda Nuri Bilge Ceylan'ın Mayıs Sıkıntısı filmini ele aldık. Filmin yapım sürecini, temalarını, sinematik üslubunu ve yönetmenin erken dönem özelliklerini konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.